Resim, kelimeleri olmayan bir şiirdir demiş Horace. Bana göre kendini ifade etmenin en iyi yolu resim yapmak. Bilirsiniz, bazen kendinizi ifade ederken kelimeler yetersiz kalır. Ama resim çizerken hiç böyle hissetmedim. Belki içimden geçen her şeyi anlatamam ama her şeyin resmini yapabilirim. Resim en kötü zamanlarımda sığınabileceğim bir liman, milyonlara haykırabileceğim bir sahne, sonsuz bir aşkı yaşayabileceğim bir sevgili ve daha fazlası. Resim, ben ne olmasını istediysem hep o oldu. Resim çizmek tabii ki bana sonsuz evrenler oluşturma şansı verse de yaşadığımız dünyanın şartlarını da göz önünde bulundurmalıydım. Artık para kazanmalı, kendi entelektüel kimliğimi bulmalı, dünya için daha iyi eserler yapmalıydım. En başından beri okumak istediğim bölüm belliydi. Tabii ki resim bölümünü okumak istiyorum. Ama aklımda bir sürü soru işaretleri vardı. Ne kadar kazanırım, kendimi yeteri kadar geliştirebilir miyim, nerede kalacağım, ne yiyeceğim, ne içeceğim, ya hastalanırsam ne olacak, tek başıma yapabilir miyim, acaba oradaki insanlar beni sever mi, acaba kaybolur muyum, acaba mutlu olur muyum? Ailemin de benim gibi kaygıları vardı. Araştırmalarım sonucunda ve dünyaya bırakacağım eserlerin hayaliyle resim bölümünü okumaya karar verdim. Harika arkadaşlar ve eşsiz hocalarım sayesinde hiç pişman olmadım. Ailemin ve benim yaşadığım kaygıların aslında kuruntudan ibaret olduğunu fark ettim. Bugün biliyorum ki bir sanatçı adayı olarak özel sektörde her gün giderek artan ihtiyaç doğrultusunda karşıma çıkacak sanatla ilgili iş imkanlarını değerlendirebilir, formasyon veya dengi programlarından alınacak belgelerle öğretmenlik yapabilirim. Ayrıca kamuda ilgili kadrolarda çalışabilirim. Zaten yeni şeyler yaratmak için öncelikle bir şeyleri yıkmalısınız demiş Pablo Picasso. Sen de benim gibi kendini bulmak istiyorsan aramıza katıl. Bu yolculukta birlikte yürüyelim.